Kız çocuğu dehşetle fark etti ki her yeni durağa vardığında aynı yaşlı kadını her yerde görüyordu. Tren ne kadar hızlı hareket ederse etsin kadın her zaman görünüyordu. Meraklı ve huzursuz kız figüre daha yakından bakabilmek için yaklaşmaya çalıştı. Ama ne kadar yaklaşırsa yaşlı kadın o kadar uzaklaşıyor gibiydi. Kadın durmasını işaret ediyordu ama kız biraz daha yürüdüğünde zaten oldukça uzaklaştığını fark etti. Kız yaşlı kadına bir şey söylemek, ne istediğini sormak istedi fakat aralarındaki mesafe bunu duymayı imkansız hale getiriyordu. Geri dönmeye başladı. Sonra korkuyla anladı ki yaşlı kadın artık onu takip ediyordu. Korkmuş bir halde koşmaya başladı. Tam o anda bir turist yanına yaklaştı. Ondan yardım istedi ve yaşlı kadına gidip ne istediğini sormasını rica etti. Turist yaşlı kadına ulaştığında ve onunla biraz konuştuktan sonra aniden döndü, kıza baktı ve sonra koşarak uzaklaştı. Bağırarak. Bunu gören kız daha da korktu. Hızla şehre doğru koştu. Ancak yaşlı kadın onu takip etmeye devam etti. Kız yakındaki bir otele saklandı ve orada bulunanlara yaşlı kadının onu takip ettiğini hemen söyledi. Kadınla konuşup neden onu kovalıyordu. Otel çalışanlarından biri kabul etti ve yaşlı kadınla konuşmak için dışarı çıktı. Ancak aynı şey oldu. Yaşlı kadınla bir süre konuştuktan sonra o da kıza baktı ve bağırarak kaçtı. Kız korktu ve daha da kafasını karıştırdı. O gece otelde kaldı ama yaşlı kadın bütün gece dışarıda onu izledi. Ondan kurtulmak için kız otelde bir hafta kalmaya karar verdi. Ancak 5. gün otelin sahibi otel geldi ve gitmesini istedi. Yaşlı kadının varlığının işini bozduğunu söyleyerek kız ertesi gün oteli terk etti ve eve gitti. Her şeyi annesine anlattı. Ertesi gün annesi bir plan yaptı. Kızıyla telefonda konuşacak ve yaşlı kadına ne istediğini öğrenmek için yaklaşacaktı. Kız bu fikri beğendi ama annesi kadına yaklaşırken telefon arızalanmaya başladı. Kısa bir konuşmanın ardından annesi de kıza baktı ve dışarı fırladı. Kız annesine yetiştiğinde annesi çoktan bir taksiye binmişti ve gitmişti. Asla geri dönmedi.